Kripto para dünyasından hepinize merhabalar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar B T C'de özellikle kırk bin beş yüz doksan bölgesinin çok ama çok önemli olduğundan bahsetmiştim. Bunun dışında önemli kırılımlarda en önemli olan şeyin en az iki gün o bölge üzerindeki bağımsız kapanışların teyit edilmesi gerekir ki dün özellikle bunu tekrardan sizlere söyledim. Biz bu kırılımdan sonra birinci teyidimiz şu görmüş olduğunuz bölgede gelmişti ama retest gelmemişti kırk bin beş yüz doksan bölgesine. dört saatte iyi bir retest geldi ama akabinde görmüş olduğumuz şey neydi arkadaşlar? Tekrardan bu bölge aşağı yönlü kırıldı. Şimdi bu bölgenin teyit edilip edilmeyeceğini göreceğiz. Şu an için kırılan bölge retest ediliyor arkadaşlar. Bakın aşağı yönlü tekrar gösterelim. Bakın şu görmüş olduğunuz beyaz mum bir kırılım mumu, akabinde bölge ter teyit ediliyor, yani test ediliyor. Eğer bu bölge bu şekilde kalacaksa, özellikle bu alandan sonra bir düşüş gelecekse ve bölge teyit edilirse akabinde bizleri bekleyecek olan bölge otuz sekiz bin ve ondan sonra da otuz beş bin bölgedir. Şimdi uzun vadede dün zaten sizlere B T C'de görmüş olduğum bazı olayları paylaşmıştım. Ve aylık bazda da dün özellikle kullanmış olduğum cümlede şundan bahsettim. Aylık bazdaki kapanışlardan sonra, mumlardan sonra dört beş gün geri çekilmeler gayet normal olarak kabul edilebilir. Önemli olan ana bölgelerin kırılıp kırılmayacağını ve bölgenin teyit edilip edilmeyeceği. O zaman dört beş günün bir anlam ifade etmeyeceğini tekrar belirtmek isterim. Yani burada iyi bir şekilde takip edilmesi gerekiyor. En önemli olan detaylardan birisi bu. Buradan dominansa geçeceğim. Dominansta da dün size söylemiş olduğum gibi arkadaşlar bakın kırk dokuz yirmi üç bölgesi mükemmel bir şekilde çalıştı. Akabinde düşen trend kırılmıştı. Bu trend de aşağı yönlü kırıldı. kırk yedi kırk beş de kırıldı. Ve şu an için görmüş olduğunuz gibi Fibonacci ortalamasına gelmiş durumda. Burası da kırılırsa akabinde kırk beş nokta altmış altı bölgesine gelir. Bu süreçte B T C geri çekilmiş olsa bile altcoin'lerin tekrardan güçlü olduğunu hep birlikte görüyoruz arkadaşlar. Bunun da en büyük sebeplerinden birisi para akışı yönündeki farklılık. Bunu daha önce sizlere binlerce kez anlattım. Tekrar anlatıp kafanızı şişirmek istemiyorum. Bu süreçte özellikle B T C belli bir alanda konsolide olmayı başarırsa, yani gün içerisinde yüzde iki volatiliteyi geçmeden küçük küçük düşüşler bile yapmış olsa bu altcoin'ler için çok ezici olmayacaktır. Ama eğer yüzde iki, yüzde üç volatilitelerin yani hareket alanı bu bölgeleri geçmeyi başlarsa o zaman tekrardan aşağı yönlü hareketler altcoin'lerde de gelişebilir. Burada da her zaman sizlere söylediğim gibi B T C'nin bu alanlarda güçlü olmasından sonra, yani belli oranlarda bir alanda kalması Ve dominansın düşmesiyle özellikle büyük çaplı coinlerin takip edilmesinin önemli olduğundan bahsettim ki tekrardan en son zaten N I O'yu sizlerle paylaşmıştım. N I O zaten kırmış olduğu bölgeden sonra haber akışıyla beraber bir yükseliş gerçekleştirdi. Ama bu süreçte bakın E O S'tur, Links'tir. Özellikle X T Z'yi ben üç gündür sizlerle paylaşıyorum. Bakın arkadaşlar X T Z'de özellikle dört saatlikte sizlere belirtmiş olduğum gibi aynı zamanda günlükte de bakın tekrar günlüğe gelelim isterseniz. Sizlere belirtmiş olduğum alanlar vardı. Bakın şu görmüş olduğumuz alanda gittikçe yatay olarak hareket eden hareketlikten dolayı akabinde yeni bir hareketin gelebileceğinden. Hareket gelirken de üç on bir kırmızı yani turuncu bölgesinin test edilebileceğinden bahsettik ki bu bölgelere doğru bir hareket gelmişti zaten. Bakın aynı zamanda şurada indikatör küçük yeşil çizgiyi görüyorsunuz. dört saatliklerde belki bakın dört saatte de şu görmüş olduğumuz üç nokta yirmi sekiz alanına açılmış durumda. Günlükte de arkadaşlar bu nerede şu an için? Tekrar sizlerle birlikte bakalım. üç nokta on iki bölgesinde. Yani bu bizlere neyi gösteriyor? Bu bölgenin gerçekten güçlü olduğunu gösteriyor. Günlükte alan kırılırsa retest'ten sonra tekrardan iki yüz yirmi iki günlük E M A'ya kadar bir hareketlilik gelebilir. Bunların dikkatli takip edilmesi gerekir. Öncelikle bunun iyi bilinmesi gerekiyor. Ama eğer dört saatlikte tabii ki burada da önemli olan bir direnç var. dört saatte bu saatten sonra bana göre eğer X T Z takip edilecekse üç nokta yirmi sekiz bölgesinin kırılıp kırılmayacağını takip edilmesi önemlidir diye düşünüyorum. Ethereum'a gelelim arkadaşlar. Ethereum'da da günlük bazda görmüş olduğunuz gibi indikatör bir direnç açmıştı benim için. Alan kırıldı, retest ve akabinde hareketine hala devam ediyor. Şu an için hiçbir değişiklik söz konusu değil. Burada aynı zamanda bir ikili dipten de Ethereum'dan bahsedebiliriz. Kırılım alanı burasıydı. Kırılım alanından sonra şu an için iki bin sekiz yüz elli üç bölgesine doğru bir hareketlilik devam ediyor ki bu bölgelere illaki gidecek veya gitmeyecek diye bir kayde söz konusu olamaz arkadaşlar. Ama şu an için bu bölgelere doğru olan hareketliliği hala devam etmekte. E O S'u eğer Ethereum'da takip ediyorsanız linki geçen gün sizlerle paylaşmıştım. Linkte de arkadaşlar bakın paylaşım yapmış olduğum günden beri belli oranda hareketlilikler devam ediyor. Bakın şurada özellikle de on sekiz bölgesi kırıldıktan sonra kademeli takip ettiğimiz bir coin'di. Akabinde güçlü bir hareketlilik geldi. yirmi bölgesi psikolojik alan açısından önemliydi. Bakın burayı kırdı. Retest'te tam bu bölgeyi yaptı. Akabinde hareketlilik tekrardan bölgede biraz yavaşlasa bile tekrardan yirmi üç dört yüz doksan çizgisine kadar geldi. Burayı üç dört defa denedi, hala geçemiyor. Alanı geçebilirse tekrardan yukarı yönlü yeni hamleler yapabilme ihtimaline sahip olabilir arkadaşlar. X L M'e geçelim. X L M'de de günlükte özellikle şu görmüş olduğumuz alanlarda bir hareketlilik varken tekrardan aşağı yönlü bir hareket gerçekleşti. Çünkü alanı kırmış olsa bile teyit etmedi. Bu açıdan alanın altında kaldı. Tekrar alana doğru şu an için bir retest gerçekleştiriyor ama şu an için momentum açısından güçlü olmadığını görüyoruz. Bu da önemli. Ee, özellikle de X L M'i takip ediyorsanız arkadaşlar günlük bazda sıfır yirmi sekiz beş bölgesi üzerindeki kapanışlara dikkat edebilirsiniz. Şimdi buradan N I O'ya geçelim.
N I O'da da arkadaşlar bakın dün sizlere yapmış olduğum paylaşımda kırmızı alan ve iki yüz yirmi iki günlük E M A kırıldığını, akabinde retestin beklenilmesi gerektiğinden bahsettik. Ama retest sonrasında aşağı yönlü bir hareket gelse de tekrardan yukarı yönlü yeni bir hamle gerçekleştirdi eski seviyelerine doğru. Tekrar kırk altı dört, kırk altı nokta dört bölgesi test edildi ama bölge üzerinde maalesef kalmış durumda değil hala. Günlükte eğer bölge üzerinde kalmayı başarabilirse önünde çok önemli bir direnç söz konusu. Burası da arkadaşlar kırk sekiz nokta altı yüz altmış altı bölgesi. Bu bölgede de ekstradan dikkat etmekte fayda var. Bakın B T C hala gelgitler yaşamış olsa bile altcoin'lerde hareketliliğin en büyük sebebi dominans etkisiyle B T C'den çıkan paranın altcoin'lere geçtiğini görüyoruz. Zaten bizim için önemli olan detaylardan birisi B T C'nin volatilitesi yükselmesi veya düşmesi değil arkadaşlar. Gün içi yapmış olduğu hareket önemli. Yükselirken de bu çok önemli, düşerken de çok önemli. Dominansla beraber iyi takip edilmesi gerekiyor. Hacminin iyi takip edilmesi gerekiyor. Etherium, B T C paritesinin çok iyi takip edilmesi gerekiyor. Özellikle altcoin'ler için. Altcoin'leri inceliyorsanız altcoin dominanslarının ayrı ayrı gerçekten iyi takip edilmesinde büyük fayda olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma. Gün içerisinde görmüş olduğunuz gibi belli coin'lerde gelgitler yaşanmaya devam ediyor. Bu devam da edecektir. Burada önemli olan yarın B T C'nin yapacağı hamle. Yarınki hamle neticesinde bazı şeyler biraz daha netleşecektir diye düşünüyorum. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar sunuyorum.